Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Diamond diyor ki, Gazali gibi imamlar her şeyi araştırmayın gibi söylemlerle insanları araştırmadan uzak tutmuştur. Arkadaşlar, İslam dünyasındaki felsefi düşüncenin gelişmesi kadar, hatta ondan daha fazla İslam tasavvufunun gelişmesine katkıda bulunan İmam Gazali tam tersine Allah'ı tanımanın yolunu önce insanın kendisini tanıması olduğunu söylüyor. Kimyayı Saadet adlı kitabının daha ilk konusu kendi hakikatini bilmek olan İmam Gazali'nin kendimizi bilmek hakkında şu söylediklerini Diamond'a aktarıyorum. Bil ki Allahu Teala'yı tanımanın anahtarı insanın kendi kendisini tanımasıdır. İnsana kendi nefsinden daha yakın bir şey yoktur. Kendini bilmeyen Allah'ı nasıl bilir? Eğer kendini tanımakla iddia ettiğin zahir azalardan elini ve yüzünü, batın azalardan da acıktığını ve susadığını bilmek ise bu türlü tasarruf bütün hayvanlarda da vardır. Bu çeşit kendini bilmek Allah'ı tanımaya anahtar olamaz der. Tabii bizim Deist inanç tarikatının kurucusu arkadaşımız Diamond, bir zahmet aşağıdaki Kur'an ve hadisleri okusaydı, agnostik felsefenin Tanrı'nın varlığı hakkında şüpheye düşenlere ve bilmediğini bilenlere nasıl ışık tuttuğunu görür ve bu çıkmazdan ola ki kurtulabilirdi diye düşünüyorum. Bakın Kur'an bu konuda nasıl cevap veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi Diamond'ın dikkatine bu Kur'an ayetlerini okuyorum. O kitap, yani Kur'an, onda asla şüphe yoktur. Bakara suresi ikinci ayet. İşte hakkında şüphelenip durduğunuz gerçek buydu. Duhan suresi ellinci ayet. Resulüm, bu konuda gerçek sana Rabbinden gelmiştir. O halde sakın şüphe edenlerden olma. Bakara suresi yüz kırk yedinci ayet. Hani Diamond diyor ya, ben gökyüzüne baktığımda sadece evreni görürüm, Tanrı'yı falan değil diyor. Şimdi bakın Diamond'ın bu sözüne de yine Kur'an ayetiyle cevap var. Allah şöyle buyuruyor. Gözler onu idrak edemez ama o gözleri idrak eder. O en gizli şeyleri bilendir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. En'am suresi yüz üçüncü ayet. Yine devam ediyor. Diamond gibi düşünenlere şöyle söylüyor. Onların bu hususta bir bilgileri yoktur. Sadece zanna uyuyorlar. Zan ise şüphesiz hakikat bakımından bir şey ifade etmez. Necm suresi yirmi sekizinci ayet.
Onların kalplerinde bir hastalık mı var? Yoksa onun peygamberliğinden şüpheye mi düştüler? Yahut Allah ve Resulünün kendilerine haksızlık yapacağından mı korkuyorlar? Hayır, aslında haksızlık edenler bizzat kendileridir. Nur Suresi ellinci ayet. İzzet sahibi Rabbin onların isnat etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. Saffat Suresi yüz sekseninci ayet. Sana şüphe veren şeyi bırak, şüphe etmediğini yap der sevgili Peygamberimiz. Yine der ki bir hadisinde, yaratıkları düşünün, yaratanın zatını düşünmeyin. Yaratanın zatını düşünmeyin. Çünkü onun kadrini hakkıyla takdir edemezsiniz. Yine başka bir hadiste, kim bilerek bana yalandan bir söz isnat ederse cehennemdeki yerine hazırlansın. Kim de bilgisi olmadığı halde kendi görüşüne, fikrine dayanarak Kur'an'la ilgili söz söylerse, Kur'an'ı tefsir ederse ateşteki cehennemdeki yerine hazırlansın. Kim de bu bilgisi olmadığı halde kendi görüşüne, fikrine dayanarak Kur'an'la ilgili söz söylerse, Kur'an'ı tefsir ederse, o konuda isabet etse bile hata etmiş olur. Peki hesap günü Diamond gibilerin arkasından gidenler, gerçeği görüp hüsrana uğradıklarında Kur'an'a göre birbirlerine nafile ne diye suçlayacaklar? İşte arkadaşlar, Kur'an'ın burada cevabı. Yüzleri ateşe çevrildiği gün keşke Allah'a itaat etseydik, Resulü dinleseydik diyecekler. Ve ekleyecekler. Rabbimiz, biz efendilerimizi ve büyüklerimizi dinledik, onlar da bizi yoldan saptırdılar. Ey Rabbimiz, onlara iki kat azap ver ve onları büyük bir lanete uğrat. Ahzab suresi altmış altı altmış sekizinci ayetler. Onlardan bir kısmı diğerlerine yönelir, birbirlerine sorumlu tutmaya çalışırlar. Şöyle derler: siz bize sağdan gelirdiniz, bizi haktan yana görünürdünüz. Diğerleri de onlara şöyle derler: hayır, siz zaten mümin kimseler değildiniz. Bizim üzerinizde zorlayıcı hiçbir gücümüz yoktu. Hayır, siz azgın bir kavimdiniz. Her topluluk arkasından gidip sapıklığa düştüğü yoldaşına lanet eder. Nihayet hepsi orada toplandığı zaman peşlerinden gidenler, kendilerine öncülük edenler için, ey Rabbimiz, şunlar bizi saptırdılar.
Onlara bir kat daha azabı tattır derler. Allah der ki her biriniz için bir kat daha fazla azap vardır. Fakat bilmiyorsunuz. Yine o gün diyorlar ki bu müşrikler, yazıklar olsun bana, keşke falan falanı dost edinmeseydim. Çünkü o gerçekten bana geldikten sonra beni zikirden saptırmış oldu. Şeytan da insanı yapayalnız ve yardımsız bırakandır. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Diamond diyor ki, özgür iradeyi tam olarak tanımlayabiliyor muyuz? Hayır. Özgür irade ile ilgili birçok bilim adamı deneyler yaptı, motor korteks vesaire incelendi ve bir sonuca ulaşılmadı. Evet, özgür irade ile ilgili yapılmış olan birçok bilimsel deneylerde epeyce mesafe alınmıştır ve iddia ediyorum bu da sonuçta kanıtlanacaktır. Allah bize özgür irade vermese ne diye imtihan edecek? Elbette bir program ve yazılımın sahibi programın başından sonra her şeye bilmi ile hakimdir. Aksi halde program ve yazılımdan söz edilemez. Merhametlilerin en merhametlisi ve adalet sahibi olan Yaradan'a kullarını irade vermeden yargılaması yakışır mı ve böyle bir şey olabilir mi? Ki o gün hesap günü demez miyiz? Ya Rabbim sen bize irade vermedin ki bizi yargılıyorsun. Kur'an'da özgür irade ile ilgili şu ayetler vardır. Herkesin kazandığı ya kendi lehine ya da aleyhinedir. Bakara suresi iki yüz seksen altıncı ayet. Kim iyi bir iş yaparsa bu kendi lehinedir. Kim de kötülük yaparsa aleyhinedir. Rabbin kullara asla zulmedici değildir. Fussilet suresi kırk altıncı ayet. İnsanların kendi işledikleri kötülükler sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah yaptıklarının bazı kötü sonuçlarını dünyada onlara tattıracaktır. Rum suresi kırk birinci ayet. Bir toplum kendilerindeki özellikleri değiştirinceye kadar Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Rad suresi on birinci ayet. Bu yaptığınızın karşılığıdır. Yoksa Allah kullarına asla zulmetmez. Ali İmran suresi yüz seksen ikinci ayet. Bu bir öğüttür. Dileyen Rabbine varan bir yol tutar. Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayet. Eğer o süre içinde dönerlerse Allah bağışlayan, merhamet edendir. Bakara suresi iki yüz yirmi altıncı ayet.
İşte bu ellerinizin yapıp öne sürdüğü işler yüzündendir. Yoksa Allah kullara zulmedici değildir. Enfal suresi elli birinci ayet. Demek ki arkadaşlar, İnsan Allah'ın kendine sunduğu çeşitli imkanları kullandığı gibi irade imkanını da kullanmaktadır. Zaten aksi halde kukla durumunda oluruz ki bu ne Allah'a yakışır ne de halife diye yarattığı bizlere yakışır. Dolayısıyla insan gerçekleştirdiği iyi ve kötü fiillerinden sorumludur ve karşılıklarını da görecektir. İslam'da kişisel özgürlüklerde neden sınırlar var? Bugün dünyanın hiçbir ülkesinde insanlar sınırsız özgürlüğe sahip değildir. Çünkü sınırsız özgürlük insana zaten yakışmaz. Dünyanın bütün anayasalarında ve yasalarında onlarca yasaklar vardır. Mülk suresi on üçüncü on dördüncü ayetler der ki, hiç yaratan bilmez mi? O en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Elbette bu ayetlerden alacağımız çok dersler vardır. Cennette özgür irade veya cüz'i irade olacak mı? Onlara orada cennette ne isterlerse var. Nahl suresi, Furkan, Zümer, Şura, Kaf suresinde hep geçer. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar ise bölük bölük cennete sevk olunurlar. Nihayet oraya varıp da kapıları açılınca cennet bekçileri selam olsun sizlere, ne mutlu size, haydi ebedi kalmak üzere giriniz oraya derler. Onlar şöyle karşılık verirler. Hamdü senalar olsun o Allah'a ki sözünde durdu ve dilediğimiz yerinde oturacağımız şekilde bizi cennete yerleştirdi. Çalışanların mükafatları ne güzelmiş. Zümer suresi yetmiş üç yetmiş dördüncü ayetler. Evet arkadaşlar, bu ayetlerde insanların cennette özgür iradeye sahip olduklarına işaret edilmektedir. Cehennem, imanı tutsak, vicdanı tutsak, irfanı tutsak insanların toplanacağı bir esir kampı olduğu gibi, cennet de imanı hür, vicdanı hür, irfanı hür insanların ikamet edeceği bir hürriyet diyarıdır.